Merhaba sevgili arkadaşlar. Aradan biraz zaman geçti. Ee, merak ettiğinizi bir sonraki bölümde ne olacak dediğinizi duyar gibi oluyorum. Bir diziye dönüştü bu görseller. Eski görsellere göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Ben göz gezdirdiğimde ya bu videoyu ne güzel çekmişim, konuyu ne güzel bulmuşum da ne kadar kötü işçilik, arka planda gürültü var, efendim sesim az duyuluyor, plansız projesiz falan dediğim ama fikrin gerçekten çok iyi yürüdüğü yerler olmuş. Tavsiye ederim, çok eski görsellere de bir göz gezdirin. Allah aşkına konular hep taze zaten. Şimdi onlardan derlediğim bir şey var. Birkaç görseli yan yana getirdim. Access Consciousness'ın hayatımıza bir katkı olduğunu her seferinde vurguluyorum. Ee, seçenler için tıpkı manava gidince elmayı seçmek gibi seçenler için, zoraki değil, hayatın çıkış noktası, kurtuluşu falan değil. Sadece seçenler için kolaylaştırıcı, gerçekten neşeli bir enstrüman olan Access'in şematikler diye bir dersi vardı. Vaktiyle almıştım. Şimdi bu şematiklerle ilgili kitabı defteri okuduğumda enteresan şeylere rastladım. Ya bizim hayat akışımız içerisinde Allah aşkına seçim yok. Hep mecburiyetler var. Bir takım şematiklerimiz var. Şimdi şematikler de çok küçük yaşta kurgulanıyor. Hani altı yaşa kadar kişisel gelişim oluşur. altı yaşından sonrası efendim törpülemektir. Kesemezsin, biçemezsin, eğemezsin derler ya. Orada bir doğruluk var. Bir örnek vereceğim. Genellikle eğlendiğimizde, çok eğlendiğimizde suçluluk duygusu içine düştüğümüz bir durum vardır. Ya çok güldük, çok ağlayacağız. Aman çok güldük, işte ta- taşa vur, tahtaya vur falan. Neden böyle deriz? Düşünün şimdi. Küçükken çok eğlendiğinizde ders çalışmayı kaçırdığınız yerler oluyordu. Ne yapıyordunuz? Sınavdan zayıf alıyordunuz. Efendim çok eğlendiğiniz zaman çok yemek yiyip kilo alıyordunuz. Hayatınızda bunlar oluyor. Dikkat edin. Çok eğlendiğinizde çok içiyordunuz. Ertesi gün başınız derde giriyordu. Veya o gün başınız derde giriyordu. Hep çok eğlendiğiniz yerlerde bir şeylerden dolayı maraza çıkıyordu. Efendim, sıkıntı çıkıyordu. Bu zamanla sizde bir şematik, yani bir akış algoritması haline geldi. Ne zaman biraz fazla eğlenseniz korkuya ve e, depresyona düştüğünüz bir hal ortaya çıkıyor. Eyvah çok güldük, başımıza bir şey gelecek. Birincisi bu. Şimdi bir şematik koyduk böyle. Gündelik hayatınızın içinde böyle yani sabah uyandınız ya, o gün sanki böyle hani size yeni bir gün gibi geliyor ya, değil ki. Artık her gün hapsolmuş bir hayatı yaşamaktan o kadar yılıp bıktınız ki ya Allah kahretsin kalkmayalım yataktan da ölelim gitsin dediğiniz bir yere geldiniz. Neden? Seçiminiz yok ki. Sabah kalkınca işe gideceksiniz. Gitme de göreyim. Yapacağınız bir takım vazifeler var. Bayram oldu, annenlere uğrayacaksın. Gitme de göreyim. Öyle ya. Borç var, harç var. Serbestçe gidelim, yiyelim, içelim. Hayır efendim, maaş bitti. Bundan sonrası artık tasarruf. Evde oturup taş kemireceğiz.
Hadi git dışarıda yemek ye de göreyim. Kredi kartı limiti aşsın yahut ne bileyim işte ödeyemeyeceğin yerlere gelsin. Böyle ya. Bakın sizi sınırlayan o kadar fazla şey var ki. Aile fertlerinizin size yüklediği anlamsız, gereksiz sorumluluklar, itelenmiş şeyler, yardıma muhtaç hissettiğiniz insanlara karşı kendinizi bir piyade gibi ortaya attığınız yardımseverlik pozisyonları. Mecbur musunuz yahu? Birinin hizmetinde olmak zorunda mısınız? Faydalı olmayı seçin. Meyve verdiğiniz gün meyvelerinizden, elmalarınızdan ikram edin. Elma ağacı olduğunuzu düşünün. Sizin on iki ayınız var. Dallarınızı kırıp insanlara yaprak yedirmeye kalkmayın. Zaten hoşlarına da gitmez. Bu ne ya derler? Elma yaprağı çok tatsız susuz. Hani sen elmaydın. Tamam elmayım da yılın bir ayında elmayım. Onun dışında yaprağım. Yani beş ay falan da sadece dalım, yapraklar da dökülüyor. Ya benden her şeyi istemeyin. Ben hepinizin memuru, mecburu değilim diyemediğiniz için yapma da göreyim. Akşam gün bittiğinde binlerce seçeneği olan hayatınız içinden yine aynı yedi ya da sekiz şey yaptığınızı göreceksiniz. E, insanoğlu değişimi sever. Renkli bir hayatı sever. E, ne yapalım hocam, sen de işte böyle bir lüksümüz yok. Maaş belli. Pardon, o şemayı kim çizdi? Bu ailenin bir ferdisin. Bu işin bir parçasısın. Hiçbir yere gidemezsin. Köle gibi yaşayacak en değerli sermayen olan hayatı burada bitireceksin ve ne yazık ki sen bunu yaparken hiçbir zevk almayacaksın. Oyununu neden oynuyorsunuz? Sadece soru soruyorum. Çok hoşunuza gidiyorsa kendinizi paralamaya devam edin. Ama bir de soru sorun. Ben bu yaşamı böyle yaşamayı seçiyor muyum? Evet, sevdiklerim var. Bunlarla bir aile olmayı mı seçiyorum? İçlerinden hangisinin benim ailem olmasını istiyorum? Ya da tamamının ailem olmasına mecbur muyum? Bunların hepsi birer seçim değil mi? Neye mecbursunuz ya? Sizden gidiyor. Keyif ve zevk almadığınız bir yaşam, keyif ve zevk almadığınız insanlar içinde, keyif ve zevk almadığınız bir işin içinde geçip gidiyor. Neyi değiştiriyorsunuz? Değiştirmek elinizde. Ve bunun için bir soru sorun. Kafayı çalıştırmak zorunda değilsiniz. Access'in verdiği güzel hediyelerden biri de soru. Ben bugün neyi yaşamayı istiyorum? Bana neşe, sağlık, para kazandıracak olan hangi seçimleri bugün yapabilirim? Demek yerine Allah kahretsin gene efendim metrobüs kuyruğu, efendim servis geldi kapıya koş, akşam oldu geriye gel, marketten şunları söyle, aman eve getiren servisler pahalı oluyor, pazara gideyim, yarısı ezik yarısı çürük, biraz da kol kuvvetiyle eve on liralık daha ucuz bir şey taşıyayım telaşesi içerisinde yaşıyoruz. Bunların neresinde seçim var? Ben söyleyeyim, hiçbir yerinde seçim falan yok. Tam bir dolap beygiri gibi sürekli aynı şeyin etrafında dönen bir yaşam var. Peki siz buna mı layıksınız ya da kendiniz için bunu mu istiyorsunuz? Dilediğiniz her şeyi yaratabileceğinizi anlatan Sessizliğin Sesi diye çok güzel bir görsel çekmişim. Orada anlatmışım işte, orkestra şefi olmayı önce bir öğrenin. Siz yönetin evreni. Buna muktedirsiniz ya. Hiçbirinizi teselli falan etmiyorum. Çok güçlüsünüz. Neden boyun eğiyorsunuz?
Neden her gün aynı hayatı yaşıyorsunuz? Evet, bu seçiminizle ilgili her ne varsa yıkıp yaratımını iptal edin. Yıkıp yaratımını iptal etmek ne anlama geliyormuş? Eski görsellerden de bunu öğrenebilirsiniz. Temizlik cümlesi diye bir şeyimiz var. Onu kullanmayı öğrenebilirsiniz. Ya. Şimdi seçtiğiniz hayatı yaşamaya şöyle başlar mısınız lütfen? Yarın işe gitmek için saat altı buçukta mı kalkacaksınız? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi yatın. Saat kaç olursa olsun. Dörtte kalkın. Evden çıkın. Yürümeye başlayın. Bütün şehir uyuyor. Farklı bir seçim değil mi? Gördüğünüz ilk çay demleyen yere girin. İlk simitçinin fırının kapısına gidin. Taze bir simit yiyin. Evde kahvaltı yapmak zorunda değilsiniz. Dün akşamdan kalan, efendime söyleyeyim, bayatlamış ekmeği tost yapacaktım, bilmem ne yapacaktım. Koş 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 tıraş ol, aman kapıya yetiş koşturması için geceliğin yedi sekiz saat uyumayın. Biraz eksik uyuyun ve erkenden başlayın. İşe gitmeyin o gün. Sizi arayanlara telefonu açmayın. Kimse sizi bir gün işe gitmeniz diye işten falan atmaz. Soranlara da sorma deyin. Ve bir savunma yapmayın. Bir yalan da söylemeyin. İşe evet gelmedim. Maaşından tam bir gün kes kardeşim. Ben dün özgürdüm ve kendim olmayı seçtim. Deyin içinizden dışınızdan kimseye bir şey söylemeyin. Biraz da gizemli olun. Neden herkese her şeyin hesabını veriyorsunuz? Savunmak kendi kendinizi istismar etmenin birinci basamağıdır. Ve devamı gelir. İnkar, savunma, değil mi? Küçülme ve dağılma. Dört süreçte dört tarafını kapatır. Kendinizi kodese koyarsınız. Bu da kendi kendini istismar etmenin dört maddesi diye anlattım. Görselden bir alıntı. Şimdi yüzümüzü güldürecek yere gelelim. Yalnız kendi seçimlerimizden oluşan bir gün yaratalım. Kimseye sormadan yemek pişiren bir ev hanımı olalım. Canımızın istediğini pişirelim, evdekiler yerse yesin. Hani var ya, yersen kardeşim. Eşimiz mi var? Bir aile miyiz? Sorumluluklarımız mı var? O gün canımızın istedikleri yapalım. Eşimiz arıza mı yaptı? Yersen kardeşim. Bize şiddet mi uygulamaya kalktı? Hakaret mi etti? Orada durmak zorunda değiliz. İşler istediği gibi gitmediği zaman edep çizgisini geçen, bizi istismar eden, bize şiddet uygulayan bir insanla karı ya da koca olamayız. Orayı geçin, unutun onu. Sözünüzü dinlemeyen bir çocuğun ne söylediğine bakın. Onu desteklemek mi istiyorsunuz? Geçmiş görsellerde anlattığım bir konu da bu. Onu yargılayıp yalnız sizin işinize geldiği yerlerde, size doğru geldiği yerlerde desteklemek, empati, fedakarlık, sempati ve yardım konusuna girer. Üstünlük taslamaktır. Kişiyi büyütmez, sizin kibrinizi büyütür. Ama gerçek anlamda katkı olmak, onun ne istediğini bilmek ve o konuda ona destek olmaktır. Gerçekten o kadar yürekli misiniz? Tembel tembel yatmak isteyen çocuğunuza, aman çocuğum yataktan çıkma, al sana bir bardak da süt, bugün de senin istediğin olsun diyebiliyor musunuz? Yoksa sizi ezen doğrularınızın altında paramparça olup eyvah okula gitmezse aç kalır, iş bulamazsa yok olur Deyip habire onu yargılayarak istediklerinizi yaptığında aferin çocuğum, yapmadığında vur ensesine bir tane mi yapıyorsunuz? Dışarıdaki zavallılardan bir tane de o zaman siz yaratıyorsunuz. Şöyle eski görseller ansiklopedisi içinde bir gezelim. Ben bayağı bir şey anlatmışım ya. <laughs> Elime geçen her şeyi anlatmışım. Ve bunları size katkı olmak için yapmışım. Ve bu işten de maddi hiçbir şey kazanmamışım. Çünkü bu görselleri size katkı olmak için yapıyorum. Lütfen elinize geçen tüm bu görselleri, bu da dahil olmak üzere sosyal medyada ulaşabileceğiniz herkese dağıtın. Sadece onlara katkı olacağız. Geri dönüş mesajlarını çok abartarak yayınlayan bazı arkadaşlarım var da ben hiçbirisini yayınlamıyorum. Ama geri dönüş mesajlarını okuduğumda bazen gözlerim doluyor. Bilmeden kimlere katkı olduğumu ve kimlere şifa olduğumu görünce, bu da sizin katkınızla çünkü birbirinize yayıyorsunuz. Ali Veli'ye Veli Selami'ye beş bin kişi izlemiş. Ben bunu on kişiye yolluyorum ya yollamıyorum. Gerisi müşteri işte dükkana geliyor. Bana verdiği manevi tatmini hayal bile edemezsiniz ve ben bundan dolayı size minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki beni takip ediyor ve izliyorsunuz. Ve bir sonraki görselde de aynı neşeyle, tazelikle, bereketle bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün diyerek devam edelim. Hoşça kalın.